Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Deniz.
Bugün nasılsın?
Vallahi iyiyim ama yüzündeki şu muzip gülümseme yine beni endişelendiriyor. Acaba nasıl bir soru ve merakla geldin?
Bu sefer bir soruyla değil, bir sözle geldim.
Evet.
Her zaman söylenen bir söz vardır. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Gerçekten bu böyle mi?
Şöyle aslında başlamak bitirmenin yüzde seksenidir diyebiliriz. Yarısı değil. Çok daha değişik bir bakış açısı getireyim. Neden? Çünkü bizim ne dedik? İlkel beynimiz konfor alanının dışına çıkmamızı çok istemiyor. Yeni şeyler keşfetmemizi, zevk almak ya da riskli şeylere girmemizi istemiyor. Dolayısıyla bizi başlamamamız için erteleme durumu bundan kaynaklı. Yeter ki başlama, yeter ki konforunu bozma, yeter ki efor sarf etme. Otur, sakin sakin, konforlu bir şekilde kanepene uzan, keyfine bak, istediğin yemeği ye, spor yapmana, fit görünmene gerek yok. Milyon tane şey uydurup bizim buna başlamayışımızı sağlıyor. Erteliyoruz, üşeniyoruz. Neden? Çünkü bu konfor aşkı yüzünden. Bizim bunu yenmemiz için bir kere her zaman olduğu gibi nereye güçlendirmemiz gerekiyor? Hep söylüyoruz. Ön beyin. Prefrontal korteks, artık bunu hafızamızı kaz- kazımamız lazım. Hayvanla insanı ayıran en önemli bölge. Muhakeme yeteneği, eleştirel yetenek, seçim yapmak, oturup kalkma. Yani birçok karakter özelliği burada şekilleniyor. Dolayısıyla biz başlayıp başlamama iradesine söz geçirebilmek istiyorsak, hissi ve zevk üzerine yaşamak istemiyorsak, kafamıza ne eserse onu yapalım düşüncesinde ilerlemek istemeyip disiplinli bir şekilde başarılı olmak istiyorsak başlamamız gerekiyor. Bugün başlarsak yüzde sekseni bu işin bitmiştir. Zaten e, kar topunu düşünelim. Küçücük başlar. Döne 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 kocaman bir kar topu olur ve çığ gibi akar. Hep küçük başlar. Küçücük başlangıçlar büyük sonuçlar doğuruyor. Bir anekdot hatırlıyorum. Bir estetik cerrahının masasındaki bir dergiden öncesi sonrası fotoğrafları var. Ve orada bakıldığında burun ameliyatları ve estetik operasyonlarda burun öyle bir şekilde yapılmalı ki şu gözümüzün büyüklüğü burun ve dudağımızın arasındaki boşluk kadar olmalısı gerekiyor ki mükemmel bir yüze sahip olalım. Burun ölçüsü böyle alınıyor. İdeal burun böyleymiş. Şimdi buradaki enteresan kısım o değil tabii. Şu, eğer bir milim yukarıda ya da bir milim aşağıda olduğu zaman yüzünüzün tüm şekli değişiyor. Sadece bir milim. Sadece bir milimle küçücük bir şeyle, küçücük bir farkla tüm şekil değişebiliyor. Şimdi sizin atacağınız küçücük bir adımın hayatınızın tamamına olan etkisini bir düşünsenize. Mükemmel bir konuşma var. Bir amiralin konuşması. Amiral McRaven olabilir. Deniz amirali ve o kişi diyor ki hayatınızı değiştirmek istiyorsanız buna yatağınızı toplamaktan başlayabilirsiniz diyor. Yatağınızı toplarsanız dünyayı değiştirirsiniz diyor. Dolayısıyla küçük yapılan başlangıçlar büyük sonuçlar doğurur. Bir başka anekdot, golf oynarken yapacağınız bir milimetrelik hatalı açı topun ileride bir metre sapmasını sağlıyor hedeften. Yani sizin başlangıçta yapacağınız doğru başlangıç sizin başarıya giden yolda yüzde seksen önem arz eden bir özellik haline geliyor. Bizim başlangıç yapmamızı engelleyen ne var? Dış sesler mi? Aile baskısı mı? Yapma etme, işte bu riske girme ya da daha önceki başarısızlıklarımız mı? İşte üç kere düştük, dört kere düştük.
Beşinciye beyniniz sizi şiddetli şekilde engeller. Hatırlayalım, maymun örneği vardı. Kafesin içerisinde üç tane maymun var. Yukarıda muz asılı bir tane. Muza gitmeye çalışıyorlar ve tazikli suyu yiyor yukarı çıkan maymun. Sonra bir tane maymunu dışarı çıkartıyorlar. Yerine tecrübesiz bir maymun koyuyorlar. Hemen o maymun durumu bilmediği için muza atlıyor. Ve muza giderken daha gidemeden iki tane daha önceden durumu öğrenmiş olan, tazikli suyu yemiş olan o maymunlar tecrübesiz maymunu bu yaptığı girişimden kaynaklı dövmeye başlıyor. Yani bizi engelleyen şey burada öğrenilmiş çaresizlik mi? Başarısızlıklarımız mı? Canımızın acıması mı? İnsan canının acımasını hiç istemez. Hayır cevabını duymayı hiç istemez. Kendini değerlendirmeyi hiç istemez. O yüzden biz tüm bu nedenleri köşeye bırakıp kesinlikle ilk adım atmamız lazım. İlk adım attığınız andan itibaren beynimiz şunu diyor. Bir dakika, bu demek ki benim engellememe rağmen adım attıysa önemli bir şey. İkinci adım, üçüncü adım, dört, beş, altı derken hani derler ya yirmi bire doksan gün kuralı. Bunu yaptığımız anda beyinle siz bunu tabiri caizse döve döve patron benim diyerek bunu kabul edeceksin diyoruz ve o günden sonra artık adım atmak daha kolay oluyor. Bir alışkanlık kazandığınızda devamlı yapmak kolay. Sabah yedide kalkıp bir saat koşmak çok zordur ama bir ayın sonunda artık daha kolay gelmeye başlar. Çünkü sizin irade kaslarınız gelişmiş olur. Çünkü sizin kendinize öz saygınız, öz disiplininiz oturmuş olur ve ön beyin hislere der ki bir dakika dur, yeteri kadar uyudun. Artık senin daha fit, daha sağlıklı olman gerekiyor. Ben seni şu an kontrol ediyorum ve sen bir dakika dur geride. Kahvaltını yaparken daha sağlıklı bir kahvaltı yap diyor. Yani özetle bir şeye başlamak, gerisini getirmek kısmı başlamaya göre çok çok daha kolaydır. Bir şeye başlamak çok zordur. Tüm odağınızı, tüm fonksiyonunuzu eğer başlarsanız, o tüm çaresizliklerinizi kırarsanız ve başlarsanız, devamını da getirirseniz eğer, o başlangıç size kocaman bir kar topu olarak geri döner ve siz hayatınızda neyi almak istiyorsanız gidip alabilecek şansa sahip olursunuz. Dolayısıyla ilk adımlar çok önemli. İşe yaramayacağını düşünseniz bile ilk adım çok önemli. Bir sahilde adam bir tanesi, yerlerde yüzlerce deniz yıldızı var. Alıyor eline ve denize fırlatıyor. Bunu gören kişi gidip ona diyor ki yüzlerce var, hani bitiremezsin bunları, niye böyle bir çabaya giriyorsun diyor. O da diyor ki benim elimden gelen bu kadar. Kurtarabildiğimi kurtarayım diyor. Siz ilk adım atın da geri kalan kısmı yolda düşünürsünüz zaten. İlk adım bizim tüm korkularımızı yendiğimiz, kendimize meydan okuduğumuz, geçmişteki başarısızlıklarla yüzleştiğimiz ve bu saydığım bir sürü düşmanımız karşımızdayken yaptığımız çok çok önemli bir kendimize saygıdır. Ve insanın ideal ölümü nedir? Yatağında ölmektir. İdeal ölüm olarak aklımıza bu gelir. Yani kimse yanarak ya da cinayete kurban giderek ölmeyi hayal etmez. Yatağımızda ölürken son nefesi vermektir. İdeal ölümde dahi başımıza bazı düşmanlar belirir. Bunlar bir, hayallerimiz. İki, hiç ucundan bile dokunmadığımız potansiyelimiz. Hayatımız boyunca gidip aktarmamız gereken, korkup aktarmadığımız konular. Atamadığımız ilk adımlar. Tüm bu zamanında dost olan ve ölüm döşeğinde bize düşman olan kişiler gelir ve başımıza der ki biz zamanında sana gelmiştik ama sen bizi dinlemedin der ve siz o pişmanlıklar içerisinde ölürsünüz.
Bugünün gelmeden önce bu dostlarımız hemen yanımızdayken ilk adım atalım. Hayır dememiz gereken yerde diyelim. Küçük başlangıçların büyük sonuçlar doğurduğunu bilelim ve etrafımızda o iyi insanlarla beraber network kurup dünyayı aydınlatmaya başlayalım. Siz ilk adım atmazsanız kimse sizin için ilk adım atmayacaktır. Ve hep şikayet eden, toplumu, insanları, çevrenizi suçlayan bir birey haline dönüşeceksiniz. Bilin bakalım ne olacak ondan sonra. Çocuğunuz var ya da olacak diyelim. O da çok farklı bir şey öğrenmeyecek sizden. Öğreneceği tek şey çaresizlik, kurban ağzı ve suçlama. İlk adımı atarsanız binlerce kilometre sonraki yolu bile gitmeye hak kazanıyorsunuz. Çok güzel bir söz var. Onu da paylaşalım şurada bir yerlerde. Binlerce kilometrelik yol sadece bir adımla başlar diyor. Bu kadar yolu gidebilmemizin en önemli şeyi o ilk adımı atabilme cesaretindedir. O yüzden korkularımızı yenip ilk adımı atarak güne başlayıp toplumu ve kendimizi daha iyi bir noktaya getirmenin sözünü bugün bu saatte kendimize verelim. Bugün şunu değinmek istiyorum. İlk adım demişken yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin kurulduğu gün ve eğer ilk adım atılmamış olsaydı Atatürk tarafından ve bu millet adına ilk adım atılmamış olsaydı, bu çok zor, nasıl biz bunu başaracağız denilmiş olsaydı, zaten biz iyi aile şartlarında büyümedik, zaten elimizde hiç para yok, bakın işte dış ülkelerin paraları çok fazla, biz nasıl mücadele edelim düşüncesinde olsaydık, bugün yirmi dokuz Ekim'de kutladığımız şey bir esaret olabilirdi. Bugün Cumhuriyet'in ilanını kutluyorsak yirmi dokuz Ekim bize bir ilk adım atan liderin hediyesidir. Bu lidere de ilk adım atan cesur gençler ve insanlar olarak bugün kesinlikle bu armağanı vermemiz gerekir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.